Ama içki içtim ha bugün. <laughs> Çok içki içtim lan. <laughs> Şu an oteldeyiz. Klimanın başında yatıyoruz. Çok içki içtim abim. Çok içtik içtim ya. Uykum erken getirdi. Akşam beni bile yiyesim gelmedi yani çünkü. <laughs> Çok içtim lan. Çok içtik. Uykum getirdi içkiler vallahi biliyor musun? Sen sen misin lan? <laughs> İçkiyi fazla kaçırdım lan. Sürekli içiyoruz abim, sürekli içiyoruz. İçki, içki, içki nereye kadar lan? <laughs> Burada içkinin anasını belirleyeceğim inşallah. Burada içkinin anasını belirleyeceğim. Sarhoş sarhoş derecesi izli. <laughs> Bu an bence fazla içmesin. Sonra alkol de çok yazacak bana. Ben çok içmesin. Otelden dönüşte sıkıntı olur bak baba, sakın çok içme. Çok içme. <laughs> Kafa, kafalar pırıl pırıl olacak şimdi ya sabah. Tertemiz. Resmen vallahi billahi vallahi pes. Düşman almadın nefes. <laughs> Çok süper ya.